CHP Parti Meclisi üyesi Eren Erdem, Tele1 televizyonuna konuk oldu. 5. Boyut programında CHP'nin Cumhurbaşkanı adayını açıkladı. 2023 seçimlerinde CHP'nin Cumhurbaşkanı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olacağını belirtti. Eren Erdem, Kılıçdaroğlu'nun fikir değiştirmemesi halinde partisinin adayı olduğunu ve konunun parti meclisinde de kesin olarak kapandığını söyledi. Parti meclisinde Kemal Kılıçdaroğlu'na bir tane muhalif kişi mi var? Delegeler arasında Kemal Kılıçdaroğlu'na bir tane muhalif kişi mi var? Yok. Kılıçdaroğlu'nun hazırlamış olduğu o parti meclisindeki kişilerin büyük bir bölümü onun sözünden çıkmıyor. Bugün CHP içerisinde ikinci bir kişi genel başkan adayı dahi olamıyor. CHP'nin adeta kendisi tek adamı. Şimdi de kritik bir seçimde konu kapandı diyor beyefendi. CHP'nin adayı Kılıçdaroğlu olacaktır diyor. Senin için konu kapanmış olabilir. Sen muhalefet seçmenine sordun mu? Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını muhalefet seçmeni istiyor mu? Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş haricinde hiçbir seçeneğin Erdoğan karşısında şansı yok. Kritik bir seçimi yine Erdoğan'a hediye edecekseniz, AKP'nin kazanmasını istiyorsanız Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklersiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması demek Erdoğan'ın bir kez daha kazanması demek. Kararsız seçmenlerle ilgili bir anket yapılmış. Metropol, CHP medyasının sürekli gündeme getirdiği Metropol anket şirketi. Kararsız seçmenin büyük bir bölümü AKP tabanında ve hala bu seçmen AKP'ye ve Erdoğan'a sıcak bakıyor. Kararsız seçmenin büyük bir bölümü gidip de şimdi Kılıçdaroğlu'nu destekler mi? Akıl var, mantık var. Mansur Yavaş'a aday gösterseniz ülkücü tabanın büyük bir bölümü ikinci turda gidecek. Erdoğan ve Mansur Yavaş karşı karşıya kalırsa Mansur Yavaş'ı tercih edecek. Bugün MHP'nin oyunu almadan, bugün HDP'nin oyunu almadan Cumhurbaşkanı seçmesi mümkün mü Millet İttifakı'nın? Mümkün değil. Siz kalkıp da 9 seçim kaybetmiş birini Erdoğan'ın karşısına aday olarak çıkarırsanız hiç kimse kusura bakmayın 10. kez Erdoğan o adayı yener. Biraz herkes vicdanını, elini vicdanına koyacak. Eğer ki muhalefetin iktidar olmasını istiyorsa, AKP'nin gitmesini istiyorsa Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkacak. Meral Akşener'in oyu sürekli artıyor. Her gittiği yerde ilgi görüyor. Kazanma şansı Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla olmasına rağmen ben aday değilim diyor. Fedakarlık örneği gösteriyor. Kenara çekiliyor. CHP'deki genel başkan yardımcıları, Eren Erdem gibi parti meclisi üyeleri, delegeler, bazı belediye başkanları Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekliyor. Sözde muhalif televizyon kanallarına baktığınız zaman Kılıçdaroğlu aday olursa kesin kazanıyormuş algısı yaratıyorlar. Bazı yandaş anketçileri de bulmuşlar. Onların yayınladığı verilerle de 1000 kişiyle 1500 kişiyle anket yapıp Kılıçdaroğlu'nun kazanacağı algısını oluşturmaya çalışıyorlar. Geçin bu saçmalıkları be.